Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz sus işaretleri. Müzikte nasıl notalarımızın değerleri, bulundukları yerler önemliyse sus işaretleri de bizim için o kadar önemli. Çünkü bir müziği çalarken, söylerken, seslendirirken bu sus işaretleri olmazsa olmazlardan. Şimdi her notamızın, yani birlik, ikilik, dörtlük ve sekizlik notaları öğrenmiştik. Bunlara eşdeğer bir de sus işaretlerimiz var. Bunlar neler? Birliğin karşısında görüyorsunuz. Bir tane dikdörtgen şeklinde ama yukarıya asılı olan, yani birliğin tam karşısında yukarıya asılı olan birliğin birlik sus işareti. Bu yine birlik ve yine dört vuruş. Hatırlarsanız nasıldı birliğin vuruşu? bir, iki, iki, üç, dört. dört vuruş boyunca susuyoruz demek. Yani sus. dört kadar uzunluğu var. Hemen aşağı gelince ikilik notayı hatırlıyorsunuz. Birliğin yarısı değerindeydi. İkiliğin karşısındaki de bu sefer alttan yukarıya doğru çıkan bir dikdörtgen. Bu nasıldı? Bu da ikilik ve kaç vuruşa denk geliyordu? İki vuruşa denk geliyor. Yani bir, iki. Uzunluğu bu şekilde. Yani sustuğumuz zaman da sus kadar susuyoruz bunu gördüğümüz zaman. Hemen alta gelince dörtlükte, dörtlüğün sus işareti de gördüğünüz gibi yatık bir Z ve altına bağlanmış bir C gibi görünüyor. Bu şekil ya da şimşek gibi diyebilirsiniz. Bu şekilde gördüğümüzde de dörtlük sus, sus işareti diyoruz. Bir dörtlüğe denk. Dörtlük kaç vuruştu? Bir vuruştu. Yani uzunluğu bir vuruş kadardı. Yani bir aşağı bir yukarı kadar susuyoruz. Dörtlük susumuz nasıl? Bir. Bu kadar susuyoruz. Gördüğünüz gibi gittikçe süresi kısalıyordu. En küçük öğrendiğimiz notamız sekizlik notaydı. Bunun susa denk gelen işareti ise bu Y'ye benzeyen ya da virgül başı virgüle benziyor. Kendisi Y'ye benziyor. Sekizlik sus işaretimiz. Bu da neydi? bir bölü iki, yani yarım vuruştu. Bir vuruşa denk geliyor. Yani iniyoruz, çıkmıyoruz. Sus. Tamam, gittikçe susların uzunluğu kısalıyordu. Aynı notalarda olduğumuz gibi. Sus işaretlerine bir de porte üzerinde bakalım. Biraz önce demiştim birliğin ki yukarıdan asılmış gibi duruyor. Gördüğünüz gibi Üst tarafı üstten ikinci çizgiye yapışık. Yani bu bizim kaçıncı çizgimizdi? Aşağıdan sayıyorduk. bir, iki, üç, dördüncü çizgimizi tepeden aşağı yarasa gibi sarkıyor gibi düşünün. Bu bizim birlik susumuzdu. Bunun tam karşısından aşağıdan yukarıya çıkan ikilik sus. Bunların yerleşimleri burada olmak zorunda. Yani biz bu susu alıp buraya ya da bir yukarı koyamıyoruz. Bu hep yukarıdan ikinci çizgiden üstten aşağıya olacak şekilde. Notanın yeri önemli değil. Dediğimiz gibi daha geçen derste de görmüştük. Nota burada olabilir, la olur, bir yukarı çıkar, aşağı iner, sol olur, yukarı çıkar, si olur. O önemli değil. Bizim için önemli olan bu iki susun tam olarak nerede olduğu. İkilik de tam karşısında, yani tam ortadaki çizgide yukarı doğru çıkıyor. İkilik sus. Dörtlük susumuz aynı bu şekilde tam ortalıyoruz porteyi. Ve sekizlik susumuz da aynı bu şekilde Y şeklinde. Gördüğünüz gibi birlik susumuz, ikilik, dörtlük ve sekizlik. Sizin için buraya bir örnek hazırladım. Şimdi bu portenin üzerinde notalarımızla suslarımızı yerleştirdim. Nasıl vurduğumuzu örnek göstereceğim. Şimdi buraya dört vuruşluk birlik notamızı koydum. Birlik notamız dört vuruş. Yani nasıl birlik nota vururken elimizi dört kere vuruyoruz. Nasıl vuruyoruz? bir, iki, üç, dört. Yani bu notayı seslendirirken dört vuruş uzunluğunda. Aynı şekilde bu susu gördüğümüzde bu da birlik sus. Notayı seslendirirken dört vuruş vuruyorsak susarken de yine dört vuruş vuracağız. Yani bunu gördüğümüzde burada la notasında birlik notamız. Yani bunu okurken la, sus. Anlaşıldı mı? Uzunluğu bu kadar. Şimdi yine la boşluğunda notalarımız la notası olarak geçiyor. İkinci boşlukta oldukları için. La'dan gidelim. Geldik ikiliye. İkiliyi söylerken nasıl? La, la dedik. İki tane la notası seslendirdik. Şimdi sus'a geldiğimiz zaman aynı eşitlikte ama bu sefer sus, sus gibi düşünün. Yani dört kere dört vuruşta susuyoruz. Aşağı geldiğimizde birer vuruşa düştü artık. Her vuruşta bir la söyleyeceğiz. La, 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 la. Aralara birer sus koydum. Daha anlaşılır olsun sizin için diye. Bunu nasıl okuyoruz? La, sus, la, sus. Yani notaları dörtlü söylerken la, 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 La diye söylüyoruz. Geldik sekizliğe. Biz sekizliği yazarken kolaylık olsun diye yukarıdan iki iki birleştiriyoruz. Yani şu gördüğünüz ikili kümeler halinde hiçbir farkı yok yukarıdakiyle aşağıdakinin arasında. Yani tek çizgi gördüğünüz anda birbirine bağlayan bunların hepsinin sekizlik olduğunu anlayabilirsiniz. Bakın dörtlükte hiç çizgi yok ama sekizliklerde birer çizgi var. Kolay yazıp kolay okuyabilmek için bunları yukarıdan iki iki birleştirdim sizin için. Yani bunu nasıl okuyorum? La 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 la. Elimize vururken nasıl okuyoruz? La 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 la. Şimdi aralara birer sus koyarsak nasıl okuyacağız bu sefer? La sus, la sus, la sus, la sus. İnerken söylüyorum, çıkarken susuyorum. Bir daha gösteriyorum. La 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 la. Gördünüz mü? Susun değeri de notamın değeri de ne kadar küçüldü burada. Burada ne kadar geniş aralık kapsıyor. Gittikçe notalarımın değeri küçülüyordu. Bunu ilk derste de işlemiştik. Şimdi son olarak vuruşlarla ilgili bir egzersiz, bir çalışma yapalım. Gördüğünüz gibi sus işaretleri ve notalar burada hayvanların üzerinde gösterilmiş. Bunların bir yuvarlak bir vuruşa denk gelecek şekilde değerlerini yanlarına boyayacağız. Şimdi bu gördüğünüz nasıldı? Alta dayalı olan kaçlık e, sustu? Alttan yukarıya çıkan, evet, ikilikti. Yani kaç vuruş oluyor? İki vuruş oluyor. İki vuruş boyunca susuyorum altta dayalı olanı görünce. Yana geçtim. Bu kaçlık sustu? Evet, dörtlük sus bu. Şimşek gibi olan ya da yatık Z, alta eklenmiş C. Bu kaç vuruştu dörtlük? Dörtlük notamız bir vuruşsa e, dörtlük susumuz da bir vuruşa eşit. Hemen bir tane boyuyorum. Buraya geldik. Sekizlik notamız. Sekizlik nota kaç vuruştu? Yani dörtlüğün yarısı kadardı. Demek ki yarım vuruşa denk geliyor. Gördüğünüz gibi vuruş süreleri kısalıyor. Bu kaçlık notamızdı? Dörtlük notamız. Bu dörtlük sustu. Bu dörtlük nota, yani bu bir vuruşsa dörtlük notamızda bir vuruş süresi. Susla, susların değeriyle notaların değeri arasında hiçbir fark yok. Bu bizim en büyük notamızda, en geniş aralığa sahip dört vuruştu.
Dört vuruş boyunca devam ediyordu uzunluğu. Geldik yana. İçi boş olan, saplı olan ikilik notamızdı. Bu da ikilik susumuzdu. Bu iki vuruşsa ikilik notamız da iki vuruş oluyor. Hemen boyadık. Geldik buraya. Buna yukarıda yapmıştık. Yine dörtlük susumuz. Dörtlük bir vuruş. Ve bu sefer yukarıya dayalı olan dikdörtgen hangisiydi? Aşağı dayalı olan ikilikse yukarıya dayalı olan da birlik susumuzdu. Yani birlik dört vuruşsa birlik susta yine aynı şekilde hiçbir farkı yok. Sadece ses çıkarmıyoruz. Uzunluğu aynı. Vuruş uzunluğu. Gördüğünüz gibi susların değerleriyle notaların değerleri birbirine eşit. Ne kadar uzun süre notayı seslendiriyorsan bunu gördüğün zaman da o kadar uzun süre susacaksın. Hepinize iyi çalışmalar.